Türk'üm.
Türk'üm.
Doğruyum.
Doğruyum.
Çalışkanım.
Çalışkanım.
İlkem.
İlkem.
Küçüklerimi korumak.
Küçüklerimi korumak.
Büyüklerimi saymak.
Büyüklerimi saymak.
Yurdumu.
Yurdumu.
Milletimi.
Milletimi.
Özümden.
Özümden.
Çok sevmektir.
Çok sevmektir.
Ülküm.
Ülküm.
Yükselmek.
Yükselmek.
İleri gitmektir. Büyük Atatürk.
Hey büyük Atatürk.
Açtığın yolda.
Açtığın yolda.
Gösterdiğin hedefe.
Gösterdiğin hedefe.
Durmadan yürüyeceğime.
Durmadan yürüyeceğime.
And içerim.
And içerim.
Varlığım.
Varlığım.
Türk varlığına.
Türk varlığına.
Armağan olsun.
Armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Azab ne yükseliyor. Yaptım. Cetvalla. Bunu kalmak istedim. Öğretmenim benim kolumda. Hocam. Nebat. Ne? Nebat.
Evet, şimdi.